Deniz analarının e, e, bulunma frekanslarıyla dağılımlarını gösteriyor. Burada da e, Ağustos ayında, yine baktığımızda Ekim ayında yüksek olduğunu görüyoruz. Bakın burada da başka istasyonda yine Ekim ayında.
Bunların kıyılarda son yıllara yıllarda daha çok artmasının nedenlerinin en başında sıcaklık geliyor. Sıcaklığın belli bir düzeyde olması deniz analarının optimum büyümesine ya da üremesine neden oluyor. Dolayısıyla bu bölgelerde sıcaklığın normal derecelerde düşmemesinden dolayı su sıcaklığının bir artışlar gözleniyor. Bunun dışında rüzgarların etkisiyle, özellikle Sinop'ta da hakim rüzgarlar var. Bunların etkisiyle de açıktaki olan akıntıları yaratmaları ve bu akıntılarla kıyılara doğru deniz analarının birikmeleri söz konusu oluyor. Ve bunların da kıyılarda yoğunlaşmış bir şekilde görüyoruz. Deniz analarının bu kıyılarda gözlenmesinin başka nedenlerine bakacak olursak da elbette ki besin bulma. Çünkü deniz anaları bilindiği gibi zooplanktonik, yani hayvansal küçük organizmalarla besleniyor. Hatta yapılan çalışmalarda meslektaşlarım tarafından yüzde birlik kısmın balık yumurta ve larvalarından da oluştuğu söyleniyor. Dolayısıyla tabii ki buradaki balıkların ya da buraya yumurta dökmüş ya da buradaki yumurtadan çıkan larvaların tüketilmesi, tüketilmesi de bu deniz analarına bağlı olarak değişmektedir. Hamsinin tüketmiş olduğu gıdaların başında kopepod dediğimiz zooplanktonik organizmalar geliyor. Bunların, bunlarla daha çok besleniyor hamsi. Bu dönemlerde, yani sıcaklığın artmaya başlamasıyla bunlar da eğer artıyorsa zaten e, Rhizostoma pulma dediğimiz o büyük olan ya da diğer Aurelia aurata dediğimiz deniz anaları da etobur bir hayvan olduğu için bunlar da e, yani karnivor, bunlar da e, hamsinin tükettiği besinleri de yemesinden dolayı e, ortamdaki besin, besin zincirinin ikinci halkasını oluşturan bu zooplanktonik organizmaların daha çok azalmasına neden olabilir.